Sesimizi duyurmak istiyoruz. Yine bir minibüsçü, daha doğrusu minibüsçüler gündeme oturacak bir olaya imza attı. Trabzon'da bazı üniversite öğrencileri dolmuş fiyatları çok pahalı olduğu için bir araya gelip bir servis tutmuşlar. Buraya kadar her şey normal ve yasal. İsteyen istediği gibi servisi tutar, kendi aralarında ulaşım ağı da kurar, kimse karışamaz. Devam edelim. Öğrencilerin iddiasına göre dolmuş şoförleri bir olaya sinirlenmiş ve öğrencilerin tuttuğu servis aracının önünü kesip servis şoförünü bir odaya kapatıp tehdit etmişler. Yani bildiğiniz eşkıyalık. Yol kesip adam kaçırıp tehdit ediyorlar. Gören de bu ülkedeki adalet sistemi hiç gelişmemiş sanar. Tabii bunu gören öğrenciler duruma müdahale etmeye çalışınca öğrencileri de indirip analarına sövüp bir güzel onları da dövmüşler. Neyse ki hem görüntü kaydı hem de darp raporu almışlar ki bu bahsi geçen dolmuş şoförleri olaydan bir gün sonra tutuklanmış. İzleyelim. Toplu taşıma şoförleri tarafından çıkarılmış ilk rezalet değil bu. Artık her hafta başı böyle bir skandal oluyor. Eşkıya mısınız abi siz? Zaten kıt kanaat geçiniyor öğrenciler. Nereye işleri daha da zorlaştırıyorsunuz? Tamam, ülke zor durumda. Geçinmek zor. Bir başkası işinize müdahale edince sinirleniyor olabilirsiniz. Ama tek zorluğu yaşayan siz değilsiniz. Biraz düşünceli olun. Ülkede heyecan yok diye her fırsatta asfaltı UFC ringine çevirmek mi zorundasınız? Ama boşa konuşuyoruz. Her ne kadar hatalı olduklarını söylesek de utançtan dolayı bu davranışlarını bırakacak insanlar değiller. Öyle olsalar şu an bu videoyu yapıyor olmazdı. Bu ülkede suçu cezasız kalan biri tekrar suç işleyecek abi. Böyle olaylara devletin el atması lazım. Düzgün ve caydırıcı cezalar lazım. Sadece olaylar patladıktan sonra müdahale edilmesin. Hani belli ki şu anki haliniz yetersiz. Değişik uygulamalar getirin. Mesela her toplu taşımaya ayrı bir kod koy. Bu QR kod olabilir, arabanın plakası olabilir, seri numarası tarzı bir şey olabilir. Her neyse, tüm yolcuların görebileceği yerleri koy bunu. Daha sonra bir tane mobil uygulama yap. Buradan insanlar şoförün en küçük yanlış hareketini şikayet edebilsin. Aracı deli gibi süren mi dersin? Küfürleşip yanındaki araçla yarışan mı dersin? Telefonda bağıra bağıra konuşan şoför mü dersin? Ne olursa olsun buradan şikayet edilebilsin. Videosunu çeker, uygulamayı yükler, şikayetini yazar, inersin. Sosyal medya gibi. Bu devirde kimse kalkıp da saatlerce tek bir şoförü şikayet etmeye uğraşmaz. Hani zaten başına öyle bir bela almak istemez. Ama şikayet sürecini sosyal medya tarzı bir uygulamadan gerçekleştirebilirsek halk da kendini daha rahat bir şekilde ifade edebilir. Sadece şikayet için de olmaz bu uygulama. Ahlaklı olan şoförü de 5 üzerinden yüksek bir puan verirsin. Tabii bu şikayetler için E-Devlet'te falan giriş yapılmalı ki şikayet sistemi kötüye kullanılmasın. Yolcu daha araca binmeden hemen yazar plakayı, oradan şoförün ne tarz bir insan olduğunu görür, ona göre biner. Her ay başı kontrol edersin. Düşük puanlı olanı çok şikayet alanı denetime sokar, ceza yazarsın. Yüksek puanlı ya da cezaların bir kısmıyla ufak bir zam yap. Bak o zaman toplu taşımalar ne hale geliyor. Kötü insanları cezalandırmak yerine iyi insanları ödüllendirmek daha motive edici. Ha tabii cezasız kalsınlar demiyorum. Cezalarını vereceğiz her türlü. Yani ne yaparlarsa yapsınlar bir şekilde devletin çözüm bulması lazım. Şu anki cezalar yetersiz. Şu anki denetim yetersiz. Hani eline sopa alan, eline levye alan eşkıya oluyor. Böyle olmaması lazım. İnsanların döner bıçağı var arabasında.
Döner bıçaklarıyla dalalım abi.
Döner bıçağı mı? Döner bıçağı.
Hani böyle bir denetimsizlik çok saçma. Hani her sabah kontrol edilmesi lazım demek ki bu minibüslerin. Adam döner bıçağı çıkarıyor arabasından. Böyle bir şey olabilir mi? Yani ne yaparsınız yapın, bir çözüm bulun. Artık toplu taşımaya binerken stres olmayalım ya. Biliyorum bu tarz haberlerden sıkıldınız. Görmek istemiyorsunuz. Haber kanallarını açtığınızda sadece kötü şeyler var. Ama biz bu olayları gündeme getirip gündemde tutmaya devam etmediğimiz sürece devlet oturduğu yerden kalkmayacak. Tek bir ağızdan orkestra olmuyor. Ses çıkarmamız lazım. Herkesin tepki vermesi lazım böyle şeylere. Bildiğiniz üzere bizim devletimiz mağdur olan insanları sadece mağduriyetlerini sosyal medyaya ve haber kanallarına ilettiği zaman dinliyor. Sesini duyurmak isteyenlere yardımcı olmamız lazım. Bu her ne kadar devletin sorumlu olsa da susmayın. Umarım bir dahaki sefere halktan önce sesini çıkarabilen bir devletle karşılaşırız. Bu video ne zaman izlediğinizi bilmiyorum. Fakat günaydın.
Good morning! Oh, and in case I don't see you, good afternoon, good evening, and good night.
Ve olur da görüşemezsek iyi günler, iyi akşamlar, iyi geceler.